Zombiler, hepiniz serbestsiniz. Zengin ve fakire saldırın. Hepsini yiyin, hepsini. Kemikleri bile kalmasın geride. Hücum!
Hayır, olamaz. Herkese elveda. Hoşçakalın.
Orada dur bakayım Herobrine.
Olamaz. Büyücü, senin burada ne işin var? O zaman ilk seni yiyeceğiz.
Hayır, hiçbirimizi yiyemeyeceksiniz. Hokus pokus, azgana mananga.
Hayır, olamaz. Neler oluyor? Bana bir şeyler oluyor.
Midem bulanıyor, bana da bir şeyler oluyor.
Ha? Olamaz. Nereye kayboldular, nereye? Büyücü, bunun hesabını vereceksin. Zombiler, toplanın. Şehre saldırmaya gidiyoruz.
Ha? Olamaz. Nereye geldik? Nereye geldik?
Fakir, kardeşim, galiba büyücü bizi buraya ışınladı.
Evet çocuklar, ama bir dakika. Büyücü, büyücü ne oldu sana?
Olamaz. Hemen ona yardım etmeliyiz. Olamaz, olamaz. Büyücü, büyücü iyi misin büyücü?
Fakir, yaptığım büyü beni çok zayıf düşürdü evlat.
Merak etme, merak etme, iyi olacaksın, biz yanındayız. Öyle değil mi? Hepimiz yanındayız.
Evet büyücü, dayan ne olursun, bizim hayatımızı kurtardın.
Zengin doğru söylüyor. Sen olmasaydın Herobrine şimdi bizi yemişti.
Herobrine eski haline gelmedikçe kazanmış sayılmayız fakir. Üzgünüm evlat. Her şey için üzgünüm. Ama onu yenmemiz lazım.
Olamaz. Merak etme büyücü. Onu yeneceğiz. Madem Herobrine oyun oynamak istiyor, o zaman onun bildiği dilden konuşacağız.
Öyle mi fakir? Peki şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ne mi yapıyoruz? Baba, büyücüyü hemen evine götür, tamam mı? Onun dinlenmesi lazım.
Tamamdır oğlum, hiç merak etme, o iş bende.
Tamam, Altın Şövalye, Zengin, Zombi Herobrine ve yanındakiler şehre saldırmaya gelecektir. Biz de onları karşılayacağız. Hem de çok güzel karşılayacağız. Onlara uygun bir karşılama töreni hazırlıyoruz. Yürüyün bakalım. Evet, işte bu kadar. Sonunda bitirdik.
Fakir, kardeşim, bunların onları durdurabileceğine inanıyor musun?
Evet zengin, başka hiçbir çaremiz yok.
Fakir doğru söylüyor. Bunlar da onları durdurmazsa artık yapacak bir şey yok. Onlara teslim olmamız gerekiyor.
Ben savaşmadan asla teslim olmam.
Hepimiz öyle Altın Şövalye. Her ne olursa olsun onlar bizim dostlarımız. Bu yüzden hiçbirine zarar vermeden onları yakalamamız lazım.
Umarım dediğin gibi olur fakir. Umarım.
Ha? İşte sessiz olun, geliyorlar.
<laughs> Gerçekten mi fakir? Gerçekten bunların beni durdurabileceğini mi sanıyorsun ha?
Evet Herobrine. Hadi gücün yetiyorsa gel.
Tamamdır. Bunu siz istediniz. Saldırın!
Yemek.
Hadi sen de sersem hadi! Zombi dedektif, hadi sen yap bari. Olamaz. Sersemler, hiçbir işi beceremediniz.
<laughs> Herobrine ne oldu? Hadi gelsenize hadi.
Ulan, ulan siz şimdi görürsünüz. Güç patlaması geliyor.
Ne? Güç patlaması mı? Hayır.
Fakir, al beğendin mi yaptığını, kızdırdın onu.
Geri çekilin sersemler. Şimdi bu iş nasıl yapılır size göstereyim. Aa, güç patlaması.
Hayır. Olamaz. Gözlerime inanamıyorum.
İşte şimdi hapı yuttuk.
Şimdi sizi elimden hiçbir şey kurtaramayacak. Gelin buraya. Buraya gel fakir. <laughs> Oh, oh. Demek ayı kapanı. Oh. Dikkat edin lan. Canım çok yandı. Göstereceğim size. Hepiniz... Ha? Hayır. Olamaz. Sersemler. Demek ikiniz de kapana yakalandınız ha. Fakir. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ee şey, Herobrine bak sakin ol.
Sakin falan olmayacağım. Hepinizi yiyeceğim. Geriye kemikleriniz bile kalmayacak.
Herobrine lütfen yapma lütfen.
Herobrine bak tamam teslim oluyorum tamam mı? Yanına geliyorum ne olursun.
Demek ayağıma geleceksin. Gel fakir. Seni bekliyorum.
Tamam, sakin ol, hemen geldim hemen. Olamaz. Şuraya bakar mısınız ya? Güç patlamasıyla her şeyi mahvetti Herobrine. Arkadaşlar, zengin, baba, altın şövalye, hakkınızı helal edin.
Fakir, oğlum çok dikkat et. Evet fakir, onun sağ solu belli olmaz. Hemen üstüne atlar ve seni yemeye başlayabilir.
Fakir, istersen ben gideyim dostum.
Hayır, bu benim görevim. Siz burada duracaksınız. Olamaz. Tamam Herobrine, işte geldim.
<laughs> Tamamdır fakir. Şimdi seni yiyeceğim. Üzgünüm dostum. Ama ben bir zombiyim. Bunu yapmak zorundayım.
Evet, ama sana kötü bir haberim var.
Ne? Ne diyorsun? Ne kötü haberi?
Tuzağımıza düştün.
Ha? Ne oluyor lan? Hayır, hayır!
Ha? Aldın mı Herobrine'i, aldın mı?
Fakir, beni çok sinirlendirdin. Seni mahvedeceğim. Öldüreceğim seni.
Arkadaşlar, nasıl tuzağa düşürdük? Şimdi hepsini kafese kapatacağız, tamam mı? Bunları eski haline getirinceye kadar kafeste duracaklar. Arkadaşlar, sizce Herobrine ve zombi ekibini nasıl eski haline getirebiliriz? Biliyorsunuz Mafya Kenan'ı da zombi yaptı, Dedektif Tarık'ı da. Arkadaşlar görüyorsunuz, çok uğraştık bunları yakalamak için. Bu yüzden videoyu beğenip like atmayı sakın unutmayın. Hepinizin fikrini yorumlara bekliyorum, tamam mı? Hepiniz Herobrine ve ekibini nasıl eski haline getirebiliriz? Bunu yazın da arkadaşlar. Hepsini okuyacağız, merak etmeyin. Hadi bakalım Minecraft Fatih ailesi, iş başına. Videoya like atarak gücümüzü gösterelim.
Fakir, fakir kardeşim.
Zengin, ne oldu abi?
Hadi şunları hemen kafese yapıp kafese kapatalım. Yoksa fazla tutamayız burada.
Haklısın, merak etme. Öyle bir kafes yapacağız ki Herobrine güç patlamasını bile yapamayacak. Hadi bakalım. Heh, tamamdır. İşte sonunda bitirdik.
Tamamdır fakir. Buradan artık asla çıkamaz.
Fakir, fakir çıkar bizi buradan fakir. Ulan buradan çıkayım var ya. Seni çiğ çiğ yiyeceğim, çiğ çiğ.
Olamaz. Vallahi çok sinirlenmiş ya. Gidip şuna bir bakayım. Arkadaşlar bakın. Çok korunaklı bir hapishane yaptık. Evet. Bu Herobrine ve zombi tayfası için. Gördünüz mü? Şunlara bakın.
Fakir, buraya gel buraya. Ulan buraya gel, ben sana göstereceğim gününü. Seni çiğ çiğ yiyeceğim. Hey.
Hiç kusura bakma Herobrine, tamam mı? Seni serbest bırakırsam beni gerçekten çiğ çiğ yersin. Bunu senin iyiliğin için yapıyorum.
Fakir, bak beni çıkar. Bak tamam, söz, kimseyi yemeyeceğim, tamam mı? Kimseyi yemeyeceğim.
Tabi tabi yalan söyle, biliyorum ben seni, biliyorum. Hep yalan söylüyorsun zaten.
Bak gerçekten diyorum, yemeyeceğim seni. Çıkar beni buradan, karnım acıkıyor.
Tamam bak, eğer karnınız çok acıkırsa aranıza bir tane e, tavuk atarım belki. Evet evet tavuk atarım aranıza bir tane.
Lan, lan tavuk bana yeter mi? Ben dört tane inek yiyordum, tavukla nasıl doyayım?
Yapacak bir şey yok Herobrine. Üzgünüm dostum. Arkadaşlar ne olursunuz bize kızmayın. Bunu Herobrine'in iyiliği için yapıyoruz biliyorsunuz. Hepiniz Herobrine'i nasıl iyileştirebiliriz? Yorumlara yazın, tamam mı? Ve bize destek olmak için de like atıp abone olmayı sakın unutmayın.
Evet arkadaşlar, fakir doğru söylüyor. Bu durumu bir an önce düzeltmemiz lazım.
Evet, kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın Minecraft Fatih ailesi, güle güle.